Portal'dan ve Bılbıl TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Battlefield Hardline oynuyoruz ve yanımda Sarp var. Sarp'cığım masken şekilmiş kardeşim.
Aynen abi, senin de ya. Onun içinde var ya, iyi duruyorsun yani, var ya, helal olsun sana, ne diyeyim ki abi.
<laughs> Gözünü seveyim Sarp abi. Çık dışarı salla.
Abi çık dışarı salla diyorsun.
Aynen kesinlikle kardeşim.
Abi sallıyorum o zaman ben de. Önüme geleni tarıyorum. Ayrıyetten arkada bir yerler yanıyor abi. Ne? Hop lan dur.
Abi sıkıyorlar.
Bak bak şurada.
Sıkıyorlar Sarp.
Aldım.
Taklaya geldi. Birini ezdim.
Evet. Hop lan dur, nereye gittik?
Dur dur dur. Çıkacağım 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 abi.
Öldüm abi.
Evet. <laughs> Bu arada arkadaşlar Conquest Large yani Conquest modunu oynuyoruz.
<laughs> Geliyorum abi, dur.
Geniş bir haritadayız abi, benim araç yanıyor. Gözünü seveyim yapıştır.
Geleceğim geleceğim geleceğim. Dur.
Abi yanımdan spawn ol.
Geldim. Geldim abi. Ne yapıyoruz?
Evet burayı bizimkiler ele geçirmişler.
Gel abi, yer alalım falan filan edelim hadi.
Abi D noktasına doğru ilerleyeceğiz Sarp. Hadi bakalım.
Haydi abi. Hop bir dakika dur. Abi manzaraya bakar mısın?
Sarp aşağıda elemanlar olabilir. Abi harika görünüyor. <laughs>
Hop lan. Ha sen misin?
O heli var.
Abi dur dur, gel gel.
Sarp heli kapalım.
Gel gel, kap abi, kap kap kap.
Arkadaşlar bizden güzel bir heli performansı bekliyordu.
Aynen.
Olaya giriyoruz abi.
Madem öyle biz de gerekeni yaparız değil mi abi?
Hadi bakalım Sarp.
Geldim.
<laughs>
Hadi. Etraf cidden çok hoş gözüküyor ya.
Taklacı gel. Gelemiyorsun. Neyse tamam.
<laughs>
Abi sağda mısın solda mısın?
Sağdayım abi. Etraf ne kötü yanmış değil mi? Hop yoldaki adamlara bak abi.
Abi sık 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 sık. Affetme.
Bunun da gunner'ı çok kötü ama ya.
Aynen.
Niye böyle abi? Hop lan herif sniper'la vurdu lan beni. Dur dur dur.
Sniper'la mı aldı seni?
Hayır. Yani sniper'la vurdu da ölmedim. Şu D'yi tarayayım abi ben.
He tamam. Sıkıntı yok. Abi sen D'yi bir göm. Şöyle yapalım.
Adam görüyor musun?
Adam habire sıkıyor.
Of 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 abi abi taklaya geliyor.
Bir dakika dur.
Benim canım azaldı.
Şöyle bir çıkacağım.
Tamam bir dakika.
Sarp D'yi tarayabilirsin abi. Şöyle iniyorum.
Hop lan kim sıkıyor bana? Ha şurada bak bak. Abi spotladım. Gördün mü?
Aynen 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 gördüm kardeşim.
Ulan adi herif.
Sık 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 sık.
Bu cidden çok zormuş ama bunun gunner'ı da. Hadi alacağım inşallah. Haydi aldım abi.
Aldın mı? <laughs>
Sonunda ya. Çok zormuş da alışacağız abi.
Evet evet bunun gunner'ı biraz sıkıntı ya. Şöyle biraz etrafı bir dolanalım.
Dolan bakayım abi. Hop bak bak mevzu var A'da.
Abi sen spotla kardeşim.
Tamam.
Spotla.
Bak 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 taklitçilere bak. Bak bak görüyor musun?
Sık abi sık.
Kaç kişi var, kaç kişi? Ulan hadi lan hadi lan ölün lan. Sağdayım abi.
Tamam.
Kill assist aldım. Ulan her yerde adam var.
<laughs> Tara abi tara. Bir tanesini bırakma.
Tabiyorum abi tabiyorum. Hadi alın onları, hep kill assist alıyorum. <laughs> Bizimkiler öldürüyor, ben asist.
Oo birileri sıkıyor Sarp.
Nerede abi o eleman?
Abi aşağıdalar. İki tane eleman var.
Aşağıda gördüm. Gördüm. Ulan ikinizi de tak.
Ver gazı.
Hop lan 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 ne oluyor? Aldım abi onu.
Ver gazı ver gazı ver gazı. Tamam ben kurtulacağım. Sen orayı dert etme.
Abi dur dur dur. Atladım o adamı öldürmek için ve aldım abi.
Tamam kardeşim çok güzel.
Ama öldüm ben de. Ama geleceğim yanına sen. Abi böyle hani genişten bir soğut al, ben geliyorum.
Öldün mü?
Abi taklaya geldim.
<laughs> Tamam abi, B'den doğ abi.
<laughs> Ulan tam atlayacaktım düştüm ya. Tamam geliyorum.
B'den doğ abi. Doğdum abi ben B'den.
Sen araca mı geçeceksin? B'de araç var mı?
B'de araç yok galiba abi. Şöyle birazcık campercılık yapacağım ya.
Aynen abi biraz olaya girelim.
Gel şu senle D'yi alalım, gel gel.
Neredesin kardeşim?
Gördün mü? Bak bak elemanlara bak.
Aynen sen tepedesin. Gördüm gördüm.
Bak gördün mü elemanları?
Gördüm.
Sık abi. Of be, öldüm ya.
Abi sıkıyorum sıkıyorum.
Alırsan asist gelir bana. Dikkat et abi.
Abi taklaya geldi. Ulan biz de yendik tabii.
Sen de mi geldin?
Aynen.
<laughs> Abi o dur, araca biniyorum, gel abi.
<laughs> Evet şimdi araca bin abi ben biraz sıkayım. Yalnız bak ne yapacaksın biliyor musun?
Sık abi. Ne yapacağız abi?
Taktiğimiz şu olacak. Hiç durmadan yardıracaksın abi.
Ne yapalım abi? Tamam abi, hadi bakalım.
Sen araçtan doğdun ama ben senin yanından doğamıyorum ya.
Niye abi?
Şeyi gösteriyor dur bakın. Sarp Atilla diyorum başka yerden çıkıyor.
Oo abi tamam, zaten doğmadığın iyi olmuş çünkü bir adam sniper'la bana tek attı abi.
Abi gel bakalım o zaman. Sen ana base'ten doğ.
Ben senin yanına geleyim. Tamam.
Aynen benim yanıma gel.
Geldim. Hadi bakalım abi, yapıştır.
Abi o zaman sen araca bin hadi bakalım.
Hadi bindim abi, gel. Tamam.
Abi ver gazı hadi bakalım.
Araba çıkmıyor, ne ayak?
Geri gel.
Ha tamam. Ver gazı, ver gazı, ver gazı ha.
Sarp şimdi sıkacağım abi. Gelene gidene sıkacağım hadi bakalım.
Tamam abi, hadi bak, çok etrafta çok kişi var, dikkat et. Bak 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 bak, önümüzde, ezeceğim onu, ezeceğim onu.
Aynen tamam. Taklaya geldi. Aynen çok güzel.
Tamam süper. Hop buradan dön abi, sortu al.
Sorti al kardeşim. D'ye gir.
Hop dur. Of ne girdim be. Dur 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 dur. Hop ne ayak ya.
<laughs> Abi geri gel geri gel.
Burada bir eleman mı var?
Hop lan bir dakika dur sıkıyorlar.
Abi dikkat et. Abi öleceksin. Abi öleceksin.
Kaç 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 sen kaç. Ulan son anda be.
E ne oldu?
Abi biz kazandık galiba ya.
Yendik. Yendik. E neyse abi, bir sonraki bölüme geçelim. Oradan da birazcık oynayalım ya. Çok çabuk bitti yani.
Aynen aynen. Aynen çabuk bitti arkadaşlar. Diğer bölüm yüklensin. Aa aslında Heist modu yükleniyor ya.
Heist modu mu yükleniyor?
Aynen Heist oynayalım biraz. Ne diyorsun?
Olur abi, Heist oynayalım.
Aynen biraz da Heist oynayalım.
Bir Conquest, bir Heist. Hadi bakalım.
Hadi abi 10 saniyesi var.
Heist'te para cukkalayacağız. Daha
Evet para cukkalayacağız arkadaşlar. Heist modunda da belli bir para noktası var.
aynen.
Oradan kendi üstümüze para getirmeye çalışıyoruz bakalım abi. Bu sefer polis mi olacağız bir bakalım.
İnşallah şey oluruz abi. Parayı biz cukkalayalım da Amerikanya'ya kaçarız.
Aynen abi orası zaten Amerikan ya gözünü seveyim.
Aynen abi aynen. Hatta Amerika Yerel Bankası'ndan çalıyoruz ya.
Kesinlikle kardeşim.
Ama polisiz galiba. Evet polisiz abi.
Tamam abi.
Ben şeyden doğuyorum. Zaten tek bir yerden doğuluyor. Oradan doğ abi, hemen cukkalarız. Sen girdin mi abi oyuna?
Benimki şu an yükleniyor Sarp. Geleceğim.
Tamam abi, zaten 20 saniye var şey olmasına.
Tamam.
Başlamasına.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi. Bunu kazanmamız lazım abi.
Kesinlikle kardeşim, olaya gireceğiz.
Yalnız oyun 10 numara değil mi?
Oyunun modları gerçekten çok güzel olmuş ya. Hani Battlefield'ın böyle bir atmosfere taşınması aynen süper olmuş.
Süper olmuş değil mi? Çok da keyif alarak oynuyoruz abi. Hadi bakalım.
Aynen. Evet Sarp'cığım, benim oyun şu an yüklendi. Senden spawn olacağım.
Tamam abi. Biz gidip parayı koruyacağız.
Hadi bakalım.
Oraya gelecekler.
Biz de kanıt olarak alacağız herhalde. <laughs> Protect the Vault.
Aynen.
Evet. Burayı koruyacağız şu an.
Hop geldi bile.
Taklaya geleceksin. Abi.
Abi dikkat edin.
İçerisi kaynıyor. Gözünü seveyim.
Bomba attım ölmedi. Ne ayak? Ha bizim adam almış.
Hayırdır kardeş? Bombaya kafa mı atıyorsunuz?
<laughs> Hop hop geldiler geldiler geldiler. Öldüm.
Abi aldım aldım aldım.
Al abi al abi.
Dur.
Aldın mı?
Aynen.
Çok iyi abi. Dikkat et, çok kişi var orada.
Çok kişi var abi. Kaynıyor. Gözünü seveyim. Burası kaynıyor ya.
Dur dur abi, dayan ki senden doğayım, dur.
Tamam.
Geldim. İşte bu. Bak bak bomba atacağım onlara bak. Hop. Lan kimse ölmedi. Ne ayak?
Abi şu an boşalttılar orayı.
Boşalttılar orayı abi. Ulan ulan ulan.
Sarp kaç abi, kaç kaç kaç. Oğlum çok deli çatışmaya girdik.
Abi cidden kill assist aldım. Hop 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 önümüzde önümüzde. Aldım onu.
Sarp, arkalarından dolaşacağım.
Geliyorum abi, seni yalnız bırakırsam olmaz. Geliyorum.
Abi karşıda sniper var.
Gördüm. Tepede değil mi?
Sarp bana mermi atman lazım. Sarp bana mermi at.
Gel abi.
Gönder.
Hop lan mermim yok ki abi.
Sen nesin abi? Klasın assault değil mi?
Yok abi şey sen söyle. Sus, ikinci olan. Bomba atan işte.
Abi o zaman ben elektrik silahıyla gideceğim. Başka şansım yok.
Git abi, ben de kendimi asol sanıyordum da.
Abi bizimkiler yiyor yalnız var ya düşmana.
Kesinlikle abi. Biz yeriz adamı işte böyle. Duo. Hop ne ayak? Buraya sis atmışlar.
Oo, bomba attılar. Bomba attılar.
Abi kaç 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 kaç.
Kaç. Şuradan ben bir silah kapayım ya.
Kapıyı kapatıyorum.
Tamam.
Of ben çok zehirlendim abi.
Tamam kardeşim. Ben buradayım.
Zehirlendim. Taklaya geliyorum. Hop. Neredesin abi?
Abi alacağım alacağım alacağım. Çatışmadayım. Oğlum çok deli çatışmaya girdik ha.
Aynen abi aynen. Bekle. Ön safhada biz çatışıyoruz gene abi. Her zamanki gibi.
Of lan taklaya geldim ya.
E arkada adam var, arkada adam var, arkada. Benden de abi, koru beni.
Arkadan gelmişler zaten. Tamam geliyorum. Arkadan gelmişler abi. Dikkat et.
Abi beni kesinlikle yanıma gelmen lazım.
Yanındayım kardeşim. Geldim.
Abi şurada adam. Aldım.
Dikkat et abi.
Sarp arkadan da dolanıyorlar. Abi bir dakika dur. Lan taklacı dur. Çok fena sıkıyor.
Abi al onu, al onu, al onu. Çok iyi.
Abi taklaya geldi. Ulan gözünü seveyim. Abi elemanlar çıkmaya çalışıyorlar yalnız var ya.
Abi buradalar abi, yardım et öne. Garajın oraya.
Nerede?
Burada bana sıkıyorlar.
Tamam tamam gördüm gördüm gördüm. Geliyorum kardeşim. Sık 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 sık.
Of of öldüm be. Alırsın.
Ulan son anda ben de öldürecektim onu ya.
Tüh. İki tane varmış değil mi orada?
Aynen aynen iki tane varmış ya.
Abi adamlara spawn killer yaptık. Ne düşünüyorsun?
Gözünü seveyim herifler çıkamıyor ki şu an.
Aynen Salih'ten doğuyorum ben.
Tamam abi. Oo Salih de bizden ya. Taklacı tayfa.
Aynen aynen. Aynen abi tanıdık.
Güzel BF oynar ha. Salihciğim sana da selamlar iletiyoruz buradan.
Kesinlikle abi.
Abi bir dakika dur.
Aynen. Selamla belirtiyoruz abi. Çünkü cidden o 3'te falan iyi oynuyordu ya.
Aynen aynen güzel oynuyor çocuk ya.
Bakalım buradaki performansı nasıl?
Abi bakacağız.
İlk başta zor geliyor abi.
Başta özellikle bana çok zor geldi Hardline.
Evet.
Ama çalışıyoruz ya.
Bana da abi. Abi biz çünkü daha çok böyle hani helici olduğumuz için.
Evet yani çok fazla zaten piyade de ben iyi değilim yani.
Aynen ben de öyle abi. Bize piyade gelmez. Bize vereceksin heliyi. Biri sürecek, sohbeti alacak.
Çok abi aynen.
Birisi çakacak TV'yi.
<laughs>
Olay o değil mi abi?
Aynen abi.
Hadi abi şuradan aşağı in. Gel gel gel. Gel abi.
Salih güzel oynuyor. Salih burada abi. Şöyle yapalım.
Gel abi gel, merdivenden aşağı inelim. Gel gel. Bak taradığım yere gel.
Neredesin abi? Aynen gördüm gördüm gördüm.
Gel abi.
Abi alalım taklitçileri.
Gel abi gel gel gel.
Hadi bakalım.
Yanımda mısın?
Abi yanındayım, peşindeyim çabuk.
Hop gel abi. İn buradan aşağı. Hop.
Abi dikkat. Sarp geldim abi.
Ulan biz risklerin adamıyız.
Aç kapıyı.
Açılmıyor abi.
Şuradan düğmeden açsana abi. Açılmıyor mu?
Ya açık abi zaten yeşil. Ulan dur. Gel abi gel gel gel. O zaman base basalım gene.
Henüz orayı patlatamadıkları için açılmıyor galiba abi.
<laughs> Aynen abi.
<laughs> Sarp gelsin abi.
O kadar ezdik ki abi adamları. Olmadı.
Ulan herifler base'den çıkamıyor ha.
Neredesin abi?
İkinci kapıdayım.
Heh tamam.
Sağ tarafta.
Tamam tamam yanındayım. Ne ayak? Hop lan dur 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 öldüm be.
Kaç, geri kaç, geri kaç. Hop lan bir dakika sıkıyorlar.
Abi dur çok kişi var orada, öleceğim büyük ihtimalle.
Of lan ne iş.
Abi çok kişi var dedim. Salih de öldü çünkü.
Aynen. Selam vermiş bize zaten chatten şimdi gördüm.
Aynen aynen ben de şimdi gördüm abi.
Aleykümselam kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Aleykümselam aynen. Abi şimdi o zaman ben buradan burayı baltalap aşağı atlarım ulan.
Senden doğdum ben.
<laughs> Ben riskli. Hop abi adam var. Gel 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 gel.
Nerede abi?
Hop lan dur gidemiyoruz buraya.
Oğlum şuradan atlasana taklacıyı. Aynen.
Burada bir eleman vardı kaçtı ya.
Hop lan buraya düştü. Aldı bizimkiler. Güzel ya güzel. Takım 10 numara abi.
Takım güzel çalışıyor harbiden.
Takım güzel ama bu kadar da güzel çalışmasını beklemiyordum biliyor musun? Ama abi polis olunca ekstra bir disiplin oluyor değil mi?
<laughs> Aynen. Kesinlikle.
Hop lan dur. Ben şuraya bir bomba sallayayım. Al bakalım. Kill the bad guy. Geliyorum yanına.
Gel abi.
Aha geldi.
Oo, soldan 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 geliyor.
Aldı. O kadar vurdum hadi.
Ulan hadi. Lan. Nereden sıktı o ya?
Ulan yandan da çıkmış be. Ben de soldakine bak.
Ya ben burada adamı bekliyordum var ya.
Abi 8 can kalmış o şey arabaya saklanan. Çünkü ben ona tüm şarjörümü boşalttım. Gözünü seveyim.
Evet abi tekrar girdim ben oyuna.
Ben de abi. Şu an Salih'in yanından doğdum.
Evet yapıştıralım. Tamam kardeşim. Ben de şöyle aşağı bir bakayım.
Atla abi atla, risklimin adamısın sen. Ne ayak? Burada mevzu mu var dediler. Bakayım.
Abi mevzuya geldik. Mevzuya. Taklaya geleceksin. Abi sık şuna sık şuna sık şuna.
Aldım aldım aldım. Gel abi. Gel abi, hepsi içeride. Gel gel gel.
Nerede?
Hepsi içeride, görüyor musun haritayı? Hepsi içeride. Bak bak bak, taklitçilere bak bak bak.
Aynen aynen aynen.
Hop buraya bombayı cukkalarım. Ölecek o.
Taklaya geldi aldım.
Çok güzel. Gel abi.
Abi arkayı da koruyalım ya.
Hop dur, tamam. Sıkıntı yok. Güzel.
Gözünü seveyim burayı da koruyalım abi. Ben sizi koruyorum kardeşim. Yok lan buradan gelmiyorlar.
Oradan gelmiyorlar abi çünkü.
Abi içeri girdiler yalnız var ya.
Evet evet, gözüküyorlar içeride abi. Geldim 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 geldim.
Kasayı patlatıyorlar abi içeriden.
Valla.
Aynen.
Dur dur dur. Vay eşek herifler, bekleyin lan bizi. Açın lan kapıyı.
Aa, burada bir şey yok.
Gel abi gel gel, bura açılacak.
Sarp birazdan açılacak burası abi.
Aynen. Açıldığı an uçuracak mıyız alayına?
Aynen.
Yalnız arkaya da dikkat etmek lazım ha.
Aynen aynen. Ben bakıyorum ya sürekli arkaya. Abi son 7 saniye.
Salih de geliyor buraya. Haydi patlasın bakalım.
Salih'i burada indirmişler. Burada eleman olabilir.
Evet aynen. Evet çıktı abi, dikkat et.
Taklaya geldi. Taklaya geldi.
Çok güzel abi.
Aldım.
Abi dön dön.
O ulan ikincisi varmış ya.
Ne oldu?
Yapma be.
Ulan be, çok iyi kazandık abi.
Kazandık abi. Kazandık abi. Olayı bitirdik.
Çok iyi abi.
<laughs> Yalnız biraz alışmamız lazım ya şu piyade olayına.
Yani piyade olayını abi işte oynayarak alışacağız. Yani her şeyde olduğu gibi bunda da oynayarak yavaştan kendimize geliriz ya, değil mi?
Aynen. Aynen. Kesinlikle kardeşim. Evet arkadaşlar ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım.
Aynen abi.
Ara ara oynanış videoları gelecek arkadaşlar. Yani farklı modlarını da sizlerle birlikte oynamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.